Watch out. Y'all move. I got it. Watch out, boss.
Coming through, okay? What's your name? What's your name, man?
Lauren. Lauren.
Gotcha.
All right.
Just a girl.
Just a girl. Just a girl.
How are you, honey?
This This is our investigator.
Bolt cutters.
He's a paramedic, sweetheart.
Oh, yeah.
Okay, we're gonna get you out of there, okay?
Just hang loose for me.
Anybody got? I need a handcuff key. Handcuff key.
I don't
I got it right here.
Hold up. Y'all slide back.
Hold on.
He's got to let him get pictures.
We got to let him take photographs.
Brandy, let me see your light, Brandy.
You can put your hands down, sweetheart.
Bolt cutter. Just hit the chain right there, loose. Just no, just right there at her hand, Brandon. We'll get it off. We'll get it off. Do you know where you
Todd Christopher Kohlhepp 7 Mart 1971'de Florida'da doğdu ve Güney Carolina'da büyüdü. Ebeveynleri o 12 yaşındayken boşanmıştı. Annesi velayetini aldı ve ertesi yıl başka bir adamla evlendi. Daha sonraki psikolojik raporlar Kohlhepp'in üvey babasıyla sağlıksız bir ilişkisi olduğunu ve 8 yıldır görmediği biyolojik babasıyla yaşamak istediğini ortaya koyuyordu. Kohlhepp sorunlu bir çocuk olarak tanımlanıyordu. Anaokulunda diğer çocuklara karşı saldırgan olduğu ve onların mallarına zarar verdiği biliniyordu. 9 yaşındayken danışmanlığa başladığında Kohlhepp patlayıcı ve cinsel içerikle meşgul olarak biliniyordu. Ayrıca hayvanlara karşı zalimlik de sergilemiş, bir köpeği tabancasıyla vurmuş ve bir Japon balığını çamaşır suyu kullanarak öldürmüştü. Kohlhepp'in babası daha sonra oğlunun hissedebildiği tek duygunun öfke ve delilik olduğunu söylemişti. Kohlhepp diğer çocuklarla geçinemediği için 3,5 ayını Georgia'daki bir psikiyatri hastanesinde yatarak geçirmişti. Sonunda 1983'te Kohlhepp, annesi ve üvey babası ayrıldıktan sonra Arizona'daki biyolojik babasıyla yaşamaya gönderildi. Babasının soyadını aldı ve bir dizi yerel işte çalışmaya başlamıştı. Ayrıca babasının silah toplama hobisini miras aldı ve ondan şeyleri havaya uçurmayı ve bomba yapmayı öğrendi. Buna rağmen babasının bir dizi kız arkadaşıyla birlikte olmaması nedeniyle ilişkileri bozuldu. Ve Kohlhepp annesinin kalışını uzatmak için bahaneler uydurduğu bildirmesine rağmen annesine geri dönme isteğini defalarca dile getirmişti. Tarihler 25 Kasım 1986'yı gösterdiğinde 15 yaşındaki Kohlhepp, Arizona Tempe'deki 14 yaşındaki Christy Granado'yu kaçırdı.
Onu 22 kalibrelik bir tabancayla tehdit etmişti. Evine geri getirdi, bağladı, ağzını bantladı ve tecavüz etmişti. Daha sonra onu evine kadar yürütmüştü ve olanları birine anlatırsa tüm ailesini öldürmekle tehdit etmişti. Kohlhepp, kaçırma, cinsel saldırı ve çocuklara karşı tehlikeli bir suç işlemekle suçlanıyordu. 1987'de adam kaçırma suçlamasını kabul etti ve diğer suçlamaları düşürülmüştü. 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve cinsel suçlu olarak kaydedildi. Mahkeme kayıtlarına göre Kohlhepp'e borderline kişilik bozukluğu teşhisi kondu ve ortalamanın üzerinde 118 bir IQ'ya sahipti. Davadaki yargıç, Kohlhepp'in çok zeki olduğunu ve akademik olarak ilerlemesi gerektiğini ancak davranışsal ve duygusal olarak tehlikeli olduğunu, muhtemelen rehabilite edilemeyeceğini söyledi. Kohlhepp'in denetim görevlisi mahkeme evraklarına benzer bir açıklama yazmıştı ve Kohlhepp, dünyanın ona bir şey borçlu olduğunu hissettiğini ekledi. Kohlhepp'in o davadaki avukatı daha sonra onu savunurken müvekkilinin gelecekte başkalarına zarar vereceğine inanmadığını söyledi. Hapis cezası sırasında Kohlhepp başlangıçta bazı şiddet içeren davranışlar sergilemişti. Ancak 21 yaşına girdikten sonra başka bir itaatsizlik kaydı bulunmamıştı. Ağustos 2001'de Kohlhepp 14 yıl hapis yattıktan sonra hapisten çıktı ve annesinin yaşadığı Güney Carolina'ya taşındı. Hapis hayatı boyunca Central Arizona College'e devam etti ve bilgisayar bilimleri alanında lisans derecesiyle mezun oldu. Ocak 2002'den Kasım 2003'e kadar Spartanburg'daki bir şirkette grafik tasarımcısı olarak çalıştı. 2003'te Greenville Teknik Koleji'nde okumaya başladı. Kohlhepp, ertesi yıl University of South Carolina Upstate'de geçti. 2008'de işletme yönetimi pazarlama alanında lisans derecesiyle mezun oldu. Kohlhepp, cinsel suçlu olarak kayıtlı olmasına rağmen başvurusunda suçlama ile ilgili yalan söyledikten sonra 30 Haziran 2006'da bir emlak lisansı alabilmişti. Bundan yola çıkarak bünyesinde bir düzine acente bulunduran bir firma kurdu. Carolina bölgesinden çok satan acente olarak tanınıyordu. Firma tutuklanmasının ardından kapatıldı. Kohlhepp ayrıca özel bir pilot lisansı ve eyalet dışında birkaç mülk edindi. Mayıs 2014'te Moore topluluğunda 9 mil uzaklıkta bulunan yaklaşık 100 dönümlük araziyi 305.632 dolara satın almıştı. Daha sonra mülkün etrafına 80 bin dolara mal olan bir çiftlik kurmuştu. Evini Kohlhepp'e satan bir müşteri onu son derece dışa dönük ve profesyonel olarak hatırladı. Ancak sık sık ateşli silahlarından bahsettiğini ve bazen konuşmaları sırasında gizlice cinsel imalarda bulunduğunu belirtti. Tersine Kohlhepp'in çalışanlarından birine yardım eden bir kadın onu öfkeli ve partnerine karşı küçümseyici olarak tanımlamıştı. Kohlhepp ile çalışan bir bankacı iş yerinde bile sık sık pornografik videolar izlediğini söylemişti.
Kohlhepp, Roebuck'taki bir Waffle House restoranına sık sık gidiyordu ve burada davranışları garsonları o kadar rahatsız ediyordu ki erkek aşçı Kohlhepp'in siparişlerini onlar adına almaya başlamıştı. Bir çalışana göre garsonlardan biri Kohlhepp'in kurbanlarından biri olan Megan Lake McCrew Cooksey'di. 6 Kasım 2003'te bir müşteri, Chesney'deki bir motosiklet dükkanı olan Superbike Motorsports'un içinde 4 kişiyi vurmuş halde buldu. Kurbanlar 30 yaşındaki dükkan sahibi Scott Ponder, 29 yaşındaki servis müdürü Brian Lucas, 26 yaşındaki tamirci Chris Sherbert'ti ve Ponder'ın annesi olan 52 yaşındaki muhasebeci Beverly Guy olarak biliniyordu. Dördü de birden fazla kurşun yarası nedeniyle ölmüştü. Kohlhepp, 2016'daki silahlı saldırıyı itiraf etmeden önce araştırmacılar silahlı adamın tabancayla dükkana arkadan girdiğine ve çalışırken Sherbert'i öldürdüğüne inanıyorlardı. Ardından Guy'u showroom ortasında, Lucas'ı ana kapıda ve Ponder'ı da otoparkta öldürmüştü. Ponder'ın dul eşine göre Kohlhepp dükkana birkaç kez gelen hoşnutsuz bir müşteriydi. Kohlhepp'in annesinin söylediğine göre oraya bir motosikleti iade etmeye çalışmıştı ancak çalışanlar ise buna gülerek onunla dalga geçmişlerdi. 31 Ağustos 2016'da 30 yaşındaki Carla Brown ve 32 yaşındaki erkek kardeşi Charles David Carver, Kohlhepp'in mülklerinden birinde çalıları temizlemeye gittikten sonra kayboldular. Carver daha sonra bir mülkte birden fazla silah sesiyle ölü bulunmuştu. Brown ve Carver'ın kaybolmasına olan ilgi, Carver'ın Facebook hesabında kaybolmalarının ardından yapılan paylaşımlar sonucunda arttı. Bu paylaşımların alışılmadık doğası, başka bir tarafın Facebook hesabını kontrol altına aldığı yönünde spekülasyonlara yol açmıştı. Yetkililer 3 Kasım'da Brown'u mülkteki metal bir depolama konteynerinin içinde duvara zincirlenmiş halde buldular. Araştırmacılar çiftin bilinen son cep telefonu sinyallerini izledikten sonra onu bulmuşlardı. Ve ardından konteynerların içinden gelen çarpma seslerini duydular. Kohlhepp'in mülkünde yapılan aramada çalılarla kaplı bir vadide bulunan Carver'ın aracı bulundu. Brown, Carver'ın Kohlhepp tarafından vurulduğunu gördüğünü söyledi. Kohlhepp'in annesi, Carver'ın Kohlhepp'in hoşlanmadığı gerçekten zeki bir ağzı olduğu için öldürüldüğünü söyledi. Kohlhepp ayrıca Brown'u esir tuttuğunu, çünkü onun yanlış bir şey yapmadığını ve ona zarar vermek istemediğini söyledi. Ancak Brown kurtarılmasından hemen sonra polise Kohlhepp'in Carver'ı öldürmesinin sebebinin Kohlhepp'in ona kızması olduğunu söyledi. Esaret altında olduğu süre boyunca Brown defalarca tecavüze uğradı ve Kohlhepp'in diğer kurbanlarının mezarları gösterildikten sonra kaçmaması için korkutulmuştu. Kohlhepp'in tutuklanmasının ardından 6-7 Kasım'da mülkünde iki ceset bulundu.
Daha sonra 22 Aralık 2015'te kayıp olarak bildirilen Spartanburg sakinleri olan karı koca Johnny ve Joe Cooksey 29 ve Megan Lake McGraw Cooksey 26 yaşında olarak teşhis edildiler. İddiaya göre Kohlhepp tarafından mülkünde çalışılmak üzere işe alınmışlardı. McGraw Cooksey 25 veya 26 Aralık'ta kafasından aldığı kurşun yarasıyla öldürülmüştü. Cooksey ise bir hafta önce gövdesinden aldığı kurşun yarasıyla öldürülmüştü. İlçe adli tabibine göre vücutlarındaki kapsamlı dövmelerden teşhis edildiler. Kohlhepp, Brown'un kurtarılmasından kısa bir süre sonra tutuklandı. Daha sonra Chesney'deki silahlı saldırıları ve Cooksey'nin cinayetlerini itiraf etti. Karşılığında annesiyle konuşmasına, ona bir fotoğraf vermesine ve bir arkadaşının çoğunun üniversite fonuna para transfer etmesine izin verdi. Annesiyle konuşurken cinayetleri ve kaçırmayı itiraf etmişti. Chesney'deki silahlı saldırıları itiraf ettiğinde Kohlhepp hiçbir zaman kamuoyuna açıklanmamış cinayetlerin ayrıntılarını ortaya koymuştu. Kohlhepp'in mülkünde yapılan aramada susturucu takılı 9 mm'lik tabanca, yarı otomatik tüfek ve belirsiz miktarda mühimmat da dahil olmak üzere çok sayıda silah ortaya çıkarıldı. Kohlhepp'in adı altında bir ateşli silah satın almak için bir geçmiş kontrolü kaydı olmadığından araştırmacılar muhtemelen silahları yasadışı olarak edindiğine inanıyorlar. Kohlhepp'in tutuklanmasından kısa bir süre sonra Spartanburg County yetkilileri asma kilitliler, kürekler, şok tabancaları ve silah aksesuarları gibi çeşitli ürünler için perakende web sitesi Amazon.com'da ben olarak bilinen bir kullanıcı tarafından yazılmış, görünüşte şaka niteliğinde bir dizi ürün incelemesini keşfettiler. Bir asma kilit hakkındaki bir incelemede sağlam kilitler, bir nakliye konteynerinde 5 tane var, onları durdurmaz ama umursamayacak kadar yaşlanana kadar kesinlikle onları yavaşlatır demişti. Bir katlanır kürek için yazılmış bir yorumda ise cesetleri saklamak zorunda kaldığınızda ve tam boy küreği evde bıraktığınızda arabaya saklayın demişti. İncelemenin istek listesi sayfası Todd Kohlhepp olarak listelenmişti. Tutuklanmasının ardından Kohlhepp annesine bilinenlerden başka birçok kurban olduğunu söylemişti. Annesi kaç tane olduğunu sorduğunda cevabı yeterince parmağım yok demişti. Sorgulama sırasında Arizona'da bir kurbanı vurduğunu söyledi. 18 Kasım 2016'da Tempe Polis Departmanı'nın Kohlhepp'in iddiasının soruşturmaya başladığı ve son 30 yıldaki çözülememiş cinayetler araştırıldığı bildirildi. Kohlhepp'in babasıyla yaşadığı 1983 ile 1986 yılları arasındaki ve ayrıca Kohlhepp'in kaçırma suçundan cezasını tamamladığı Ağustos 2001 ile Güney Carolina'ya geri döndüğü Kasım 2001 arasındaki davalara odaklanılacağı söyleniyordu. 25 Kasım 2016'da Güney Carolina, Greer'deki polis, Kohlhepp'i Chesney silahlı saldırılarından 6 ay önce gerçekleşen yerel Blue Ridge Tasarruf Bankası'nda çözülememiş 2003 banka soygunu ve üçlü cinayette şüpheli kişi olarak gösterdiklerini duyurdu.
Ancak 16 Mayıs 2018 itibariyle Kohlhepp ile cinayetler arasında kesin bir bağlantı kurulamamıştı. Kohlhepp davada herhangi bir rol olduğunu reddetmişti. Aralık 2017'de Kohlhepp, Spartanburg Herald Journal'da henüz keşfedilmemiş daha fazla kurbanı olduğunu iddia eden bir mektup yazmıştı. Kohlhepp, Chisney'deki silahlı saldırılarla ilgili 4 cinayet ve Brown'un kaçırılmasıyla ilgili bir adam kaçırma suçlamasıyla suçlandı. Daha sonra Carver ve Cooksey cinayetleriyle ilgili 3 ek cinayet suçlamasıyla, bir ek adam kaçırma suçlamasıyla ve şiddet içeren bir suçun işlenmesi sırasında 3 silah bulundurma suçlamasıyla suçlanmıştı. Kohlhepp'in bir sonraki mahkeme duruşması 19 Ocak 2017'ye planlandı ve Kohlhepp'in avukatı duruşma hakkından feragat etmişti. Chisney'deki silahlı saldırı mağdurlarının yakınları ona karşı haksız ölüm davası açtı. 1 Aralık'ta Brown'un ona karşı bir hukuk davası da açtığı duyuruldu. 26 Mayıs 2017'de Kohlhepp 7 cinayet, 2 adam kaçırma ve bir cinsel saldırı suçunu kabul etti ve kendisini idam cezasından kurtaran bir pazarlık sonucunda şartlı tahliye imkanı olmaksızın 7 ardışık müebbet hapse mahkum edildi. Kohlhepp o zamandan beri en az 2 cinayet daha olduğunu tekrar tekrar kabul ediyordu. Ağustos 2018 itibariyle yetkililere ayrıntıları vermemişti. Kohlhepp şu anda Broad Rivers Islah Kurumu'nda tutuklu. Ağustos 2020'de Kohlhepp'in bazı eşyaları açık arttırmayla satıldı ve elde edilen gelir kurbanların ailelerine bağışlandı.